Selamlar millet, ben Ryfen ve bugün Forager oynuyoruz. En son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoyu hemen önceki videonun ardından çekiyorum. Kağıtların olmasını bekledik. Kağıtlar oldu, camlar oldu. Şimdi vıcıklı cilti de yapacağız. Vıcıklı cilt bize ne verecek? Daha fazla XP verecek. Daha fazla XP bize ne sağlayacak? Daha hızlı bir şekilde seviye atlamamızı sağlayacak. Ve bununla beraber umarım ilk koleksiyonumuzu tamamlayacağız. Ama bunun için ok yapalım. Ya da şey mi yapsak? İlk başta bu geri kalan taşları hepsini şey yapalım. Submitleyelim şuraya. Submitleyelim. Okutalım yani. 29. Ver hepsine, 6 tane kaldı elimizde. Şunlardan 28 var. Ve bizim şu an bunu bulmamız gerekiyor. Bunu nasıl bulacağız? İşte bu ileri seviye parşömenlerden birisi anladığım kadarıyla. İleri seviye parşömenleri açmamız için de bir beceri puanına ihtiyacımız var. Tabii iş burada bitmiyor. Şurayı kazalım bu arada. Evet, kemik aldık. Kemiğimiz de 30'a yaklaştı. Kemiğimiz 30 olunca da şeyi açacağız. Hani açamayacağız da şuradan bir ilk obeliskimizi açalım bakalım. En azından yaklaşacağız. Gereksinimlerden birini tamamlamış olacağız. Şuradan geri kalan taşla beraber ok yapalım. O sırada bir şeyler kazalım. Hadi bakalım. İlk okumuz vatana millete hayırlı olsun. Kıramadık. 15 XP. Basamıyorum. Allah Allah. Basamıyorum. Niye? Problem nedir? Bug oldu. Anlamıyorum. Şu an okum var ama basamıyorum. Envanterimde mi yok? Şöyle bir bakalım. Envanterimde mi olması gerekiyor acaba? Ok nerede? Burada. Yerine geldi ki bizim elimize. Taş mı bitti? Topaz geldi elimize.
Boş yerde yok ki mahzenlerde. Nasıl yapacağız o işi? Evet, alalım bakalım. Öncelikle vıcıklı ciltimizi. Kazanan XP'miz toplamda %30 arttı. Bakalım bir sonraki... Önce şunu şuraya koyalım. Sonra şuradan şunu alalım. O yönetim becerisini de almamız gerekiyor. Evet, artık yapabiliyoruz. Ama okumu boş harcamak istemiyorum. O yüzden bir taşa kullanacağım. Gelen taşların hepsiyle de ok yapacağız. Necronomicon. Oo. İt üzümü gerekiyor. Bu zor. Bu zor. Tecrübeni anında arttırır. Yeşil pigment, kaktüs meyvesi de gerekiyor. Druid parşömeni, herhangi doğal kaynakları ortaya çıkarır. Köz çiçeği. Köz çiçeğine biz daha ulaşamadık. Yani onu yapamayız. O zor. İt üzümü falan lazım. Yine yolumuza şu çıkmış. 59 XP. Seni bir kırsak ya. Çok uzun sürdü. Senin zaten azdı. 79. 79 XP verdi. Bir şeyler yemeliyim. Şöyle daha fazla ok yapalım. Ve daha fazla iplik yapalım. İplik burada bizim kağıt yapımımıza yardımcı oluyor. Kağıt önemli bir şeymiş, onu fark etmiş olduk. Bir de bankalarımızı kontrol edelim. Hepsini aldığımızda 2.67. Bir arazi alalım. Bakalım. Yeni bir şeyler görelim. Şu.
Bir bina çıktı karşımıza. Bu puzzle binası mı acaba? O ben yapmıştım daha önce buna benzer bir şey. Daha önceki Forager oyunumda. Çok hatırlamıyorum. Bayağı uzun süre önce oynadığım için ama daha önce Forager oynadığımda galiba bu binaya ulaşmıştım. Tabii bu kadar gelişmiş bir şekilde ulaşmadım. Direkt arazi açmayı oynamıştım o sırada. Girelim bakalım içine. Bunlarla bunlar etkileşime giriyor değil mi? Evet. Nasıl yapıyorduk bunu? Ha, vurabiliyoruz, çekebiliyoruz. Tamam. Çekelim. Seni biz şuradan vuralım. Sen bunların dördünü al. Sana biz şöyle bir vuralım. Bir kere daha vuralım. Şöyle bir ortaya çekelim. Nasıl olacak bu iş? Yapamayız ki hepsini. Hepsini değil, bazılarını yapacağız. Ama bunun bir şekli şemali olması lazım. Bir puzzle için bir cevap lazım bize. Bir şekil. Hah, evet burada var. Ne gerekiyor? Hangileri yanacak acaba, bunlar mı? Bunlar mı? 1, 2, 3, 4, 5. 5'e 5'lik bir yapı var. O 5'e 5'lik yapının 2, 1, 2, 2, 3, 3, 2, 3. 1, 2, 2, 3, 3, 2, 3. Hadi bakalım. Tuttum aklımda. Tamam. 1, 2. Hatta şöyle yapabiliriz. Şu üçünü alamıyor muyum acaba? Abi çok çok az ya. Dördünü de açıyorum ama olmaz. Yok, olmuyor. Tamam, biz 4 tane var zaten elimizde. Yaparız illaki.
Şöyle yapacağız. Çekelim şuraya. 1, 2, 2, 3, 3, 2, 3. 3, 2, 3 değil mi? Ne acıktık be. Evet. İşte bu çok güzel oldu. Yani çok büyük bir para değil. Ama para paradır diyoruz. Topaz kaldı burada. Antik galaksi mührü. Ne bu? Sadece en zor bulmacaları çözenlere verir. Ne işime yaradı bu? Kalp muhafazası azami can arttı. Ne bu? 4 canım oldu artık. Evet, 4 canım oldu. Mahzen lazım bize. Acil mahzen lazım. Mahzen için taş lazım. Hoş olmadı bu. Ah be abi, burada da bulamadık yani. Ne işime yaradı bu şimdi ya? Nerede başarılar? Antik galaksi bulmacasını çöz. Neyse. Şurada mühürler. Mühür. Mühür ne işime yarıyor? Daha bunun bir sürü aşaması var. Oo, biz oyunun daha çok başındayız be. Abi <laughs> bu seri kaç bölüm gidecek böyle?
Biz daha oyunun çok başındaymışız ya. Hani şey gibi oldu bu, hani bilimde bir şey var ya böyle <laughs> ne kadar çok şey öğrendikçe aslında o kadar çok şey bilmediğimizi öğrenmiş oluyoruz falan diye. Yani şu an biz de <laughs> öyle bir durumdayız. İyi hadi bakalım. Bir ada daha açabiliriz şu anda. Açalım mı? Arazi alalım. Bir ada daha açalım ya. Burayı açtık. Sen ne? 2400, 3800. Ben burayı da açmak istiyorum. Ama burada kesin boss mos bir şey vardır. Şurayı açalım mı? Yakın. Da burayı açayım ya. Ama buraya gitmesi zor olacak. Burası boss mos olabilir yani. Ben burayı açayım neyse. Açtım burayı. Ne var? Burada da bir şey var, bina var. Hadi oraya gidelim. Sen bize verecek misin? Donmuş galaksi. Ne bu? 0011 0101. Değişiyor. Bir şey değişiyor. Şekilleri değişiyor. Seni bir sıfırlayalım. Ben bir bakayım dışarıda bunun bir çözümü bir şey vardır. Burada yok. Nerede var bunun çözümü? Olasılıklara bakalım. Bir kaç tane şekil var? 0 0 1 1 0 1 0 1 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0 1 1 0 1 0 0 0 1 0 1. Başlangıçlar aynı zaten. 0 0 1 1 0 1 0 1 0 0 1 1 0 1 0 0 0 0 1 0 0 1 0 0 0 1. Şununla şu aynı olacak. Yani bunu denklemden çıkartabiliriz. Bununla bu aynı olacak. Bunların 1, 2, 3, 4. Bunlar birbirinden farklı şeyler olacak. Siz ikiniz bir şu kalsın. Bakalım. Başlangıcında 0, 0, 0, 0, 0. 101, 11, 100, 10, 100.
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane şekil var. Bu şekillerden bir tanesini kullanmayacağız. Deneyelim. Bu aynı. Çözmedi. Bu da çözmedi. Değiştirelim. Sen bu ol. Sen bu ol. Sen bu ol. Çözmedi. O kadar fazla olasılık yok zaten. Yine 24 olasılık falan var. Deneyeceğiz bakalım. Sayılar 101. Bir dakika. 10, 11, 101, 100, 101, 10, 11, 100, 101. Aa, 10, 11, 100, 101. Yani en erken bu. O zaman buna bu mu diyeceğiz? 10, 11, 100. Abi küçükten büyüğe sıraladım. Olmadı. 10, 11, 100, 101. Tutmadı. Ya aklıma bir şey gelmiyor. Başka ne var? Başka ne var? Şekillerle alakalı, yani şekiller çok önemli değil diye düşünüyorum burada. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2. Çık abi, yok ben anlayamıyorum bunu. Beynim basmadı, dur. Yok abi <laughs> beynim basmadı.
Obelisk bitmiş bu arada. Ve bayağı da vakit harcadık. Bakayım ne kadar olmuş süre. İyi tamam, bir 5-6 dakika daha yapalım. Gerçekten yani beynim acıdı orada, öyle söyleyeyim. Aklıma hiçbir şey gelmedi. Abi bir de ağaçla mı uğraşacağız ya? Salın bizi lütfen. Rica ediyorum. Taş var mı taş? Yok ki, taş yok. Taş lazım, taş. Dur, inek var. Sen de önemlisin. Burada ne çıkıyor? Burada da bunlardan çıkıyor. Aa, yine gitmiş bak. Ok ne? Bu sefer nereye gitti ok? Yani niye? Benim yerim var sonuçta. Niye buraya geldi? Abi o yönetim skillini de açmamız lazım. O da önemli olacak. 70 XP abi. 70 XP işimize yarar. Yani bunlardan kaç tane lazım? 10-15 tane falan lazım. Aha gel. Çevrendeki doğal kaynakları tecrübe anında arttırır. Deneyelim mi? Cam yap abi bayağı abi. Yap. Onda şişe yap birkaç tane. Şişemiz var mı bizim? Şişemiz bayağı var. Bayağı şişemiz var hem de. Biz şu geceleyin etrafta dolaşan şeyleri yakalasak mı? Yok mu burada bir şey şimdi? Abi var orada. İsim ver. Vermiyor.
Artık o kelebeklerden çıkmıyor ya. Nerede o kelebekler? Şişede peri. Artık o şeyleri gördüğümüz anda yakalayacağız demek oluyor. Demek ki çok değerliymiş. Neyse biz yine işimize bakalım. En azından yeşil pigmentimizi oluşturalım. Bir tane mi yapabiliyoruz? Oo, bir tanesi için 5 tane mi gerekiyor? Bir tık kazıklanıyoruz. Bir tık. 81 XP. Güzel. Tavukmuş o ya. Ne oluyor ya? Ben niye buradan geçemedim az önce? Şu altını istiyorum lütfen. Hayır, yanlış. Aha, taş çıktı. İki tane de aşağıda. Allah'ım sonunda bol bol taş gördük ya.
Biraz daha yapabildiğimiz kadar ok. Acaba diyorum ki şuraları temizlesem mi? Yani şuraları temizlersem eğer buralarda taş büyüyecek. Öyle bir şey yapsam güzel olabilir. Mesela temizleyelim. Bak yine gitti, görüyor musun? Ve envanterim de dolu bu sefer. Mahzene mecbur seni atacağım. Ormanı temizleyelim şuradan. Küçük yemişleri kazmayacağım çünkü bizim yürümemiz için alan açmış oluyorlar. O yolu kapatmak istemiyorum. Az da olsa açmış olduk burayı. Ne oluyor ya? Saçma sapan şeylere vurduk. Şu son iki okumuzu da kullanalım. Hadi seni kazacağım. İnat ettim. 80 XP aldık. Bir sonraki bölümde bir seviyede... Oo, bir dakika. Dikkat. Dikkat. Böyle köşeden, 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 köşeden. Evet. O zaman bakalım süreye bir. 26 dakika olmuş. Burada bölümü noktalayalım. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Forager bölümünde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.